Merhaba değerli dostlar. Size ilk kitabım olan Neden İman'dan bir yazı parçası okumak istiyorum. İnşallah faydalı olur inancındayım. Yazı parçamızın adı Temel Öge. İnsan kainat tablosunda boşluk dolduran değersiz bir motif değil. O muhteşem tabloya anlam ve değer kazandıran temel ögedir. İnsanın bu tartışılmaz değeri hakkında şüphe ve tereddüdü olanlar bir anlık insansız bir dünya veya kainatın neye yarayacağı ve ne ifade edebileceği hakkında düşünsünler. Göreceklerdir ki böyle bir düşüncenin gerçekleşebilmesi için dahi yine insana veya insan vasıflarına sahip bir varlığa ihtiyaç vardır. Hal böyleyken her şeye anlam ve değer kazandıran insanın özellikle 21. yüzyılda gerçek manada kendi değerinin farkında olduğunu söylemek mümkün mü? Bu soruyu sorarken maalesef ben evet diyemiyorum. Çünkü insanın varlık alemine kazandırmış olduğu bu müthiş değerin farkında değiliz. Kendi değerimizi tahrip ettiğimizden de habersiz yaşıyoruz. Hepinize hayırlı günler dilerim.